Bir dakika.
Evet.
Açamazsın. Bu programı böyle açtırtmam sana. Gayet soğukkanlı.
Allah adam titriyor bak.
Yapma yapma hocam. Hocam yapma.
Aa!
Ya müthişsin sen ya var ya.
Rasim Ozan Kütahyalı'da bir son dakika var, hemen verelim.
Ersun Yanal kovuldu. Hayırlı olsun.
<laughs> Hayırlı olsun.
You will never walk alone. Asla yalnız yürümeyeceksin. Bu şarkıyı koy artık.
Bir dakika ya, siz burada Vahap Beyaz, Ahmet Çakar haftalarca koydunuz, gıkım çıkmadı.
Ahmet Çakar.
Ya Fenerbahçe'nin bu akşam Fenerbahçe'nin maçı vardı. Şahane oynayan bir Fenerbahçe vardı. Nereden şimdi uydurdunuz abi? Nereden yazdınız abi bunları?
Fenerbahçe İttifakı.
Nereden yazdınız abi işleri?
Ey Galatasaraylılar bunu görün.
Sinan, Sinan.
Rasim.
Hassasiyetini çok iyi anlıyorum. Ama kendinle, geçmişinle yüzleşebilmelisin.
Beşiktaş son 3 haftada kaç puan kaybetti?
Nerede?
Son 3 haftada Beşiktaş kaç puan kaybetti?
8 puan.
8 puan. Bir 8 daha.
Liderle puan farkı ne?
Haftada nasıl?
Ben mesela savcıyım, sen de sanıksın.
8. Sanığım hocam.
Beşiktaş'la Galatasaray'daki puan farkı.
8.
Son 3 haftada kaybedilen puan Beşiktaş açısından.
8.
Peki Beşiktaş'ın 8 numaralı oyuncusu.
Babel.
Peki Liverpool Beşiktaş maçının skoru.
8-0.
8-0 maçtaki 8. golü kim attı?
Siz İngiliz misiniz?
Babel.
Peki Babel kaçıncı dakikada oyundan atıldı?
Bir şey söyleyeceğim. Crouch attı. Bir dakika.
8.
Crouch attı. Arkadaşlar.
Peki bir dakika.
8. gol Crouch attı. Bir, ikincisi bir dakika.
Babel attı Babel.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben Babel diyorum.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Siz bir şey söyleyeceğim.
Metin Akpınar filmini koy. Bundan burası Aksaray oldu. İndiriyor Kadıköy'de.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Aksaray diyor. Yok dolmuşçu.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Magirus hatırlıyor musun onu?
Siz İngiliz pasaportu falan mı aldınız?
Delirdiniz mi sen? Hakikaten.
Siz İngiliz pasaportu falan mı aldınız?
Ertem, Richard Moore'la olan kavganı buraya yansıtma.
Abi nereye geldik ya?
Yok hayır, benim öyle bir kavgam falan yok.
Erkan beyler, Sinan'ı da Ertem'i de bu kadar ezdirmem.
Ya şahane bir gece biliyor musun?
Ezdirme. Aa hocam döndü.
Ama tek tavsiyem, bir dakika,
Aa, aa,
Ey Çakar, ey
bir dakika.
ay.
Çakar.
Geçmişinizle yüzleşebilmelisiniz.
Harika bir akşam bugün biliyor musun? Çok güzel
Abi
Ben burada Vahap
başladı gece.
geçmişte
Beyaz Ahmet Çakar şarkısı çaldığımda
Ahmet
ya hocam.
gıkım çıkmadı.
Çakar, Boğa Beyaz. Evet bugün çıkmadı vallahi.
Hocam Liverpool maçı falan 8, 3 puan biz burada aldık. 3 puan onlar orada aldı. Çok önemli değil o. Onları geçtik onları da. Fenerbahçe'nin maçı vardı yanılmıyorsam.
Evet.
Ya vardı vardı.
Niye buraya girdiniz abi?
Evet.
Vardı Ertem.
Bir de şu var.
Hocam bir saniye.
Evet mi?
Bak.
Evet mi?
Evet ya.
Ertem bir saniye.
Evet mi?
Ertem.
Evet mi?
Ertemciğim.
Bir saniye Sinan abi bir şey söylüyor.
Evet he? Çok güzel evet he? Beşiktaş kadar başınıza taş düşsün ya.
Haftaya 7 gece sonra
Senin de daha Ertem. İsim verdiğin için
Ah be Sinan abi.
tabii birbirinize düştünüz.
bunlara.
Bak tabii diyor.
Oo, ne yapacak izin vermeyi?
Tarafsız moderatör Ertem Şener.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Liverpool taraftarı Ahmet Çakar. Liverpool taraftarı Rasim Ozan.
Ve Liverpool'lu Ahmet, Liverpool'lu Rasim.
Estağfurullah.
Fenerbahçeli Abdülkerim Durmaz.
Estağfurullah.
Teşekkür ederim.
Bak Abdülkerim abi ağzını açmadı hiç.
Nasıl duygularlaydın? O gün geldi.
Ben Fenerbahçe'den
Bir dakika, bir dakika beni göster Sinan abimle.
Halkı yanıltmayalım
başka bir şey beni
Ya sana bir şey
biraz.
ilgilendirmez.
Sinan abim Göster.
söyleyeyim mi? Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben şimdi o güne dönüyorum. Evet Sayın Sinan Engin 8-0'lık sonucu nasıl yorumluyorsunuz?
Stüdyoda ben vardım, Sinan abi aslanlar gibi konuştu. Bir kişi konuşamadı.
Abi çıktık yani.
O zaman daha şişmandı.
Yok acımadılar.
Şöyle yapalım biraz. Evet.
Eloğlu acımıyor dedim.
Evet.
Evet.
8-0.
Abi normal içeride adamları yendiğim için çok bize hınçları vardı.
Eloğlu bak.
Aynen öyle, 2-1'di.
Bir tek sen konuştun değil mi? O gün herkes kaçtı.
Ya kaçma falan yok o an. Şey geleli normal olarak konuşmamız gerekiyor.
O bölümü hazırlayın, o bölümü.
Berbat ya.
İstanbul'daki bölümü hazırlayın, tribünleri.
Kötüydü abi yani. Yani kötüydü, bu kadar gol yemişsin yani.
İstanbul'daki o bölümü.
Tabii. Ama bir dakika, teknik direktör falan o zaman konuşmadı.
Ne yapacak?
Ben öyle hatırlıyorum.
Abicim bir takımın hocası falan da ben değildim. Takımın teknik yani
Aynen öyle.
<laughs>
takımın teknik direktörü falan değil, ben yöneticiyim orada yani.
Ertuğrul Sağlam'dı.
Ama
Böylelikle buranın Beşiktaş TV olmadığını falan da anlamışsındır herhalde.
you will never walk alone.
Değil mi? Bir, ikincisi 8 puanlık fark. 8 puanlık fark kapatılmayacak bir fark mı değil mi? Sevgili seyircilerimize soralım.
Tabii ki değil.
Voley Ahmet Çakar'a, Sinan Engin'e, bana
Ahmet Hoca'dan öğrendik ya.
Paralar nerede?
voley tribün sayfasından giriniz lütfen. Bu arada İngilizler de voleyi kullanıyor artık. İngiltere'deki voleycilere de sesleniyoruz.
Para getir.
Tercüme
Ya dur Berto ya, durun ya Erto ya.
Sinan sakin ol. Hasta olursun.
Ay kıracağım televizyonu falan ya. Ya bir gülmeyin kardeşim ya.
Kapat kardeşim programı, kapat.